İmza verdim dedi Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan için.
Ha.
Sonra geri diyor Abdullah Gül'e için el at.
Sonra değil bak, hayır hayır.
Ya televizyondan ben dinledim ya. Yalan mı söylüyorum?
Ya bir dinle bir dinle. Bir.
Evet.
Ben Abdullah Gül'ü destekledim.
Ne oluyor ya?
Bir destekledim aday olsun diye. Tamam mı? O olmaz.
Ama imza veriyorsun. Tayyip Erdoğan için sonra Abdullah Gül için çalıştım diye dersin.
Bak bir dakika ya, dinlemiyorsun ya. Değil işte. Değil. Önce önce ona destek verdim. O olmayınca, olmuyorum deyince gittim Tayyip Erdoğan'a imza attım ya.
Ee? Olmuyorum dedi. Ben televizyondan dinledim yani.
O yanlış ne diyor? Ters anlatıyor. Ters.
Dur ya.
Gel tüm tarihlerini de
Allah Allah.
Bir daha dinle, bir daha.
ben anlatayım sana. Gel, biz de
Ben,
Bir daha dinle.
içerideydik.
ben biliyorum kardeşim.
Tamam.
Ben AK Partiliyim. O dünya liderinin ben hayranıyım.
Banttan bir daha dinle. Belli zaten. E belli zaten.
Ama siz orada sizi Maliye Bakanı yaptı, Tayyip Erdoğan'a yanlış yaptınız yani.
O yanlış yapıyor ya. Batırıyor memleketi, görmüyor musun?
Yüzde binde bir bile oy alamayacak.
Niye niye dokuz ya? Ya anlat.
iki bin yirmi üçün galibi Tayyip Erdoğan. Boşuna zorlanma.
Faiz niye yüzde on sekiz? Faiz.
Bir bir dinlesen genç ortada be. Yazıklar olsun. Yok ya, göreceğim iki bin yirmi seçiminde kim kazanıyor? O dünya lideri kazanıyor. Boşuna dolanma arkadaş. Yazıklar olsun size be. Yok ya. Kardeşim ben Cumhurbaşkanı'nın hayranıyım. Ben de ben AK Partiliyim. Benim gözüm, benim özelliğim gözüm.